Evet. Bahçe dekorasyonu. Geçenki videomuzda kalekimle taşları yapıştırdık. Önce kalekim, çakıl taşları hepsini beyaza boyadık. Arkasından maviye boyadık. Şimdi de değişik renklere boyuyoruz çakıl taşlarını. Bahçe dekorasyonunda. Şimdi boyanmışlara doğru gidiyorum. Bu şekilde taşları değişik renklere boyayabilirsiniz. Siz hangi rengi seviyorsanız. Gördüğünüz gibi yeşil, kahverengi, mavi, kırmızı. Pirketlerin içine çilek de dikebilirsiniz böyle. Bahçe dekorasyonunda. Gördüğünüz gibi kendim yap. Kalekimle taşları yapıştırıyorsunuz. Arkasından kalekimi taşları hepsini boyuyorsunuz. Daha sonra taşları, sadece taşları ne rengi isterseniz bu şekilde boyuyorsunuz. Bahçenizde, evinizde, duvarda her zaman çakıl taşları, dere taşları işinize yarar. Her yerde kullanabilirsiniz. Biz en çok bahçede kullandık. Duvarlarda çok iyi oluyor çünkü. Yerde değil de duvarda dere taşları çok iyi. Gördüğünüz gibi sondan başa doğru gidiyoruz şimdi. Tabi boyarken, taşları boyarken kalekimi de boyamamaya dikkat edeceksiniz.
Teşekkürler, iyi günler.